Hatıralarla Uluköy adlı belgesel programımızın ikinci bölümüne başlıyoruz.
Bu bölümde isterseniz büyüklerimizin hey gidi günler diyerek hasretini çektikleri, buram buram kokusunu hissettikleri Uluköy'ümüzü gelin değişik bir o kadar da ilginç yönleriyle tanımaya başlayalım.
Uluköy, Çankırı ilinin Çerkeş ilçesine bağlı şirin bir köyümüzdür.
Çerkeş ilçesinin köyümüzle birlikte toplam 53 köyü mevcuttur.
Uluköy'ümüz, Batı Karadeniz bölgesinin güneyi ile İç Anadolu bölgesinin kuzeyinde yer almakta olup 32 derece 57 dakika 16 saniye doğu boylam dairesi ile 40 derece 56 dakika 33 saniye kuzey paralel dairesinin kesiştiği noktada yer almaktadır.
Uluköy yaklaşık 170 bin metrekarelik bir alan üzerinde kurulu bulunmaktadır.
Köyümüzün deniz seviyesinden yüksekliği yani rakımı 1280 metredir. Köyümüz 4,5 kilometre uzaklıktaki rakımı 888 metre olan Melan Çayı'nın seviyesinden yaklaşık 400 metre daha yüksektedir.
Köyümüz Batı Karadeniz bölgesinin güneyi ile İç Anadolu bölgesinin kuzeyinde yer alması nedeniyle her iki bölgenin iklim özelliklerini taşımaktadır.
Bu iki bölge iklimi arasında bir geçiş özelliği göstermekte ve bunun sonucu olarak da devamlı hava akımına maruz kalmaktadır.
Yükseltisinin fazla olması nedeniyle köyümüzde karasal iklim hüküm sürmektedir. Kışlar soğuk ve kar yağışlı,
Yazlar ise kurak, geceleri serin ve gündüzleri sıcak geçmektedir.
Köyümüz ülkemizde depremlerin en çok görüldüğü Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde birinci derecede deprem kuşağı etkisi altında bulunmaktadır.
Merkez üssü Gerede ilçesi olan 1944 yılında 7,5,
1951 yılında ise Kurşunlu ilçesinde meydana gelen 6,8 büyüklüğündeki depremlerden etkilenmiştir.
deprem fay hattının köyümüze 7 kilometre uzaklıktaki Dodurga köyünden geçtiği bilinmektedir. 1944 depremi ile ilgili olarak yine isterseniz büyüklerimizin bilgisine başvuralım.
1944 yılında büyük bir deprem oldu. Bizim köyde cami biraz hasar gördü. Aşağı mahalleden Mehmet Doğdu isminde Mehmet dayı vardı, onun evi. Bir de Abdullah Üyüm amcanın evi zedelendi. Başka hamdolsun başka bir şeyler olmadı. Çadırlarda falan yattık. Deprem oluyor diye. 2-3 hane bütün bahçelerde çadır kurduk. Geceleri oralarda yatardık.
Depremde köyümüz insanının canına zarar gelmemesi sevindiricidir.
Köyümüzün ekonomisi ve geçim kaynağı tarım, büyük ve küçükbaş hayvancılık ile arıcılığa dayanmaktadır. Büyük ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği kışın ahırlarda, yazın ise mera ve yaylada yapılmaktadır.
Bitkisel üretimde iklim şartları etkili olmaktadır.
Kışlar soğuk, yazlar serin geçtiği için bitkisel üretim kısıtlı miktarda yapılabilmekte ve genel olarak tahıl ve hububat üretilmektedir.
Zamanında köyümüzde arıcılık faaliyetleri oldukça gelişmiştir. Çolakgil, Göbücügil, Eğri Osmangil ve Saraçgil gibi sülaleler arıcılık faaliyetiyle uğraşmışlardır. Göbücügil'in halen arıcılığa devam ettikleri bilinmektedir.